Sen camın yanında dur. Huzur olmasını istersek, yani nikah kıyılması lazım. Nikah kıyıldıktan sonra Cenab-ı Hak sizin bütün dualarınızı, hanenize bereketi zaten verir. Nikah kıymaya başladığımız zaman soru soracağım ikinize. Evet veya hayır cevap vereceksiniz. Sonra hadi başlayalım. Buyurun bir tövbe istiğfar edelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illâhu. El hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbeten abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşira. Ve nes'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim ellerimizden Gözlerimizden, kulaklarımızdan, ayaklarımızdan ve diğer uzuvlarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz küfür, şirk, hata, isyan meydana geldiyse biz onların hepsine tevbe ettik, pişman olduk, huzuruna geldik. Tevbe ediyoruz, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem aleyhisselam, ahırı sonuncu peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Arasında gelmiş ve geçmiş bütün peygamberler hakkında dilimiz ile ikrar, kalbimizle tasdik ettik. Âmentü billah ve bimâ câ min indillah. Âmentü bi Rasulillah ve bimâ câ min indi Rasulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kadri hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt. Buyur hep birlikte. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ediyoruz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden ve tenkihan bi kavli la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî zevvecel ervahi bil eşbahi ve hallen nikaha ve harrame sifah. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî beynel harama vel mübaha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın emriyle, Peygamber Efendimizin sünnetiyle hazır olan şahitleriyle beraber Muhammed Bey, siz Fatime Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ediyor musunuz?
Evet.
Ediyor musunuz?
Evet.
Son karar.
Evet.
Bismillahi ve ala sünneti Resulullah. Allah'ın emriyle, Peygamber Efendimizin sünnetiyle hazır olan şahitleriyle beraber Fatime Hanım, siz Muhammed Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ediyor musunuz?
Evet.
Ediyor musunuz?
Evet.
Şahitler, siz de bu gençler hakkında onların nikahını şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz?
Evet.
Biz de ederiz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kainatı yaratan, yaşatan, insanları yoktan var eden Allah'ımız. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, senin ismini yücelttik. Allah, Allah ismini yücelttik. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam gönderdik. Dualarımızı, Kur'an'ımızı, tevbelerimizi, bu gençlerin kıyılmış olan nikahlarını kabul eyle ya Rabbi. Bu gençleri kazadan, beladan, her türlü hastalıklardan, kötülüklerden, kötü insanların şerrinden, kötülüğünden muhafaza eyle ya Rabbi. Hanelerine bereket, hanelerinde huzur içinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İstikballerini bayram sevinçle yaşat, ömür boyu yüzlerini güldür, geçimsizlikten muhafaza edip kimseye gülünç etme ya Rabbi. Kendilerine hayırlı evlatlar ihsan eyle. Kendilerini ve evlatlarını Allah, peygamber sevgisiyle, İslam ve Kur'an sevgisiyle hayatlarına devam etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ömür boyu bu gençleri birbirlerinden ayırma ya Rabbi. Allah rızası için, dualarımız makbul olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah'ım ömrü boyunca birbirinizden ayırmasın.
İnşallah.
Hoş geldiniz. Nasılsın? Tamam. Bugün ayın kaçıydı ya ben?
Bir an onu, onu, onu.
On mu? Tamam.
Bir şahit daha yazalım.
Zlatı yaz.
Ee, bırakıyor.
Zlatı, zlatı.
Zaten, zaten yaz.
Kim kal? Zekiye geldi, kim kal yazmaz o. <laughs>
Türk atları söyle.
Baba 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 yok buna şey. Nasıl şimdi Erdoğan? Var mı burada? Ver. Zekiye Ramazan. Babasının adı Ramazan. Dur. Dur. Gel. Gel. Tamam. Sen şimdi Ahmet, o dua kaldırdığı zaman Muhammed duanı kaldırsın, alnından öpsün, ondan sonra imzayı atalım. Dön o Muhammed'e karşı. Anladın mı? Aç onun duanı şimdi. Aç. Alnından öp. Tamam. Çektin mi Ahmet?
Ya.
Benim adımın ses, sesim işitilmesin orada ha, bak ona göre. Parmağımın altına. Bu boşluk.
Koyacak şarkı, şarkı var koysan.
Tamam. Muhammed sen de. Bir dakika. Dur. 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 Burada bir şey yok. Parmağımın altına. Fatma bir tane daha atsın buraya. Tamam. Gelin bakalım kızlar. Kız gel. Sen de gel. Erdoğan gelsin. Parmağımın altına. Hop. Erdoğan atsın. Gel. Güler. Parmağımın altına. Ha, gel. Hadi Zeki Hanım. Parmağımın altına. Tamam. Üşüttünüz mü? Bak bu iki bin yirmi altının ilk nikahını kıymış olan İlk, ilk nikahını kıyıyorum ha. Bilirsiniz bana. Bu başmüftülüğün vermiş olduğu bir e, nikah belgesidir. E, başmüftülük veriyor. E, ben de sizlere veriyorum. Ben sana veriyorum. Ama sen unutkansın, ona vereni unutmazsın. Al bakalım. Al. Ananızın, babanızın ellerini öpün bakalım. Haydi bismillah. Sizi unutmadım. Size, sizin olan arabada.
Tamam olsun, unutmadım hocam ben.
Hocanın elinde. Hocanın elinde.
Hocam
Hadi Allah uzun ömür versin sizlere. Allah uzun ömür versin.
ne yapıyorsun?
Şimdi
Hadi. Kalk Sıracım. Buyurun.
Buralara teslim olsun inşallah.
şimdi siz bu da nikah, nikahı diyeyim ben de şey diyeyim. Resim çekeyim ben. Bu da şey yap. Çek onları resme.
Ya ya.
Öyle yap. Dinlesinler saraya hepsini.
Şimdi.
üç yüz altmış derece döndün. Evet, demin abi bizi, bizi de galiba dışarıda.
Bak.
This is new productions of FATO T V.